Arkadaşlar merhaba, Guardia Turca'dan sevgilerle. Bu programın konusu çok önemli. Neden önemli olduğunu şimdi anlayacaksınız. Köpek almaya, yavru almaya hazır mısınız, değil misiniz? Guardia Turca büyük bir köpek çiftliği, büyük bir aileden oluşuyor. Çok fazla biliyorsunuz yavru üretimimiz var. Çok fazla aile sahiplendirmemiz var. Genelde gördüğümüz, yani bu çok değil ama %5'i geçmez. %5'lik biz de tespit edemiyoruz bazen. Yani yavru almaya gelenleri çok hazırmışlar gibi geliyorlar. Hazır olmadıkları yavruyu aldıktan sonra ortaya çıkıyor. Şimdi daha önceki videolarda ben size neyi anlattım arkadaşlar? Yavruyu almadan önce bir ne yapıyoruz? Yaşam koşullarımızı değerlendiriyoruz. Bir, yazalım buraya. Kendi yaşam koşullarımız nelerdir? Bunun belirleyicisini günlük zaman aralığımız, köpeğe ne kadar vakit ayırabileceğiz, ne kadar gezdirebileceğiz. Bunlar önemli. İki, bulunduğumuz bölgenin iklimi nedir? Bu iklime uygun köpek ırkları nelerdir? Kendi yaşam koşullarımızı çıkarttık. Önce ona uygun köpek ırklarını tespit ettik. Sonra bulunduğumuz bölgenin iklimini tespit ettik. İklime uygun köpekleri değerlendirdik. Havuzumuz gitgide ne oluyor bakın? Daralıyor. Irklar üzerinde karar vermeye başlıyoruz. Bunların hepsine ihtiyaçlarımızı koyduk en son. Ne istiyoruz? Aile koruma köpeği mi istiyoruz? Arama kurtarma köpeği mi istiyoruz? Av köpeği mi istiyoruz? Yani istediğimiz iş vasfı nedir? Bu hangi ırk köpeklerde genetik olarak mevcuttur? Bunları da tespit ettik. Zaten bu üç değerlendirmeyi yaptığınızda bakın yaşam koşulları, iklim koşulları ve köpekten beklentilerimiz. Bu üçünü yaptığımızda zaten havuzunuz daralacaktır. 2 tane, 3 tane ırk arasına düşmüş olursunuz. O 2-3 ırkı inceleyerek neye bakıyoruz? Hayvanların sağlık koşulları nelerdir? Genetik taşıdıkları hastalıklar nelerdir? Bunları da inceliyoruz. Buraya kadar netiz. Şimdi bunlar olduktan sonra geçmişte size yavru seçmeyi anlatmıştım. Yavru böyle seçilir. Bundan sonra yavruyu seçtik. Ancak biz hazır mıyız? Bunu yaptıktan sonra bize uyumlu olan köpeği bulduk. Peki biz hazır mıyız? Bakın biz bunu çok sorun yaşıyoruz bu konuda. Yani çok dediğim her 100 köpek sahiplenenden 5 tanesinde mutlaka bu sorunlar yaşanıyor.
Bir, psikolojik olarak biz köpekle beraber yaşamaya hazır mıyız? Yani yavrunun kahrını çekebilecek miyiz? Çünkü şimdi bir moda oluşmaya başladı. Pet modası, kedi köpek modası. Birçok insan bunların canlı olduğunu hesap etmiyor. Arkadaşlar bakın, bunlar canlılar. Kendi psikoloji var, psikolojileri var, dünyaları var. Kendi zekaları var. Sizin hissettiğiniz duyguları onlar da hissediyorlar. Mutlu oluyorlar, üzülüyorlar. Şimdi bunları can olduğunu, bak bunların canlı olduğunu, psikolojileri ve duyguları olduğunu hesap edin. O yüzden siz bu köpeği aldınız, 15 gün içinde sıkıldınız. Ben bundan sıkıldım dediğiniz an bakın ona çok büyük bir hasar veriyorsunuz. Şimdi şöyle düşünün. Yetimhanede yaşayan bir çocuk var, ailesi yok. Siz aile olarak yetimhaneye gidiyorsunuz. Biz bu çocuğu istiyoruz diyorsunuz. Çocuğu alıyorsunuz, eve getiriyorsunuz. Biz sizin anneniziz, babanızız, kardeşleriniz diyorsunuz. Çocuk buna göre programlıyor kendini, mutlu oluyor. Aradan 2 hafta geçiyor, 3 hafta geçiyor, 1 ay geçiyor. Diyorsunuz ki biz sıkıldık bundan, yetimhaneye geriye götürüyorsunuz. O çocuğun yaşadığı psikolojiyi düşünün. Ne kadar hayatı boyunca travmalar yaşayacaktır. Aynısı köpekler için de geçerli arkadaşlar. O yüzden bakın özellikle aileler için söylüyorum. Yavru almadan önce ailedekiler, ailenin babası, annesi ve çocuklar bu konuda mutlaka hemfikir olmalı. Hani yarın ben bunun dışkısını temizlemek istemiyorum, ben bunu gezdirmek istemiyorum, sıkıldım artık diyecekseniz hiç yavru köpek almamanız gerekir. Yoksa bunları göze alarak, bilerek alan insanlar evlerinin içinde de besleseler, bahçede de besleseler, ofislerinde de besleseler hiçbir problem yaşamıyorlar. Ancak bakın tekrar söylüyorum, canlıların duyguları ve hisleri vardır arkadaşlar. Zekaları vardır. Bunlar oyuncak değil. Peluş oyuncak hiç değil. Robot değil. Yani birçok insanda şöyle beklenti var. Alıyorlar köpeği hiçbir emek vermeden, tuvaletini niye öğrenmiyor hala? Yani emeği verdiğiniz zaman bir yavru köpeğin tuvaletini öğrenmesinin zamanı 3 ila 7 gün arasında arkadaşlar. 3 ile 7 gün arasında yavru köpekler tuvaletlerini öğrenirler. Ancak siz emek verirseniz, zaman ayırırsanız. Doğru mu? Onun dışında eve yeni bir canlı geliyor. Yani yeni bir canlı geliyor. Onun da tekrar söylüyorum zekası var, duyguları var, hisleri var. O da kendini orada yer edinmeye çalışacak. Bunlara hazır mısınız? Bakın. Ailecek çok iyi tartışmanız lazım. Genelde şu oluyor. Aileler birbirini kırmamak için hani birisi çok iştahlı köpek istiyor. Ötekisi aslında istemediği halde diyor ki tamam alalım diyor. Köpek eve geldikten sonra iki taraftan birisi o köpeğin evden gitmesi için mücadeleye başlıyor.
O köpek evden gittiğinde arkadaşlar psikolojik olarak çok büyük hasar alır. O yüzden her evde, bakın ben ne diyorum size, içinde kedi ya da köpek olmayan bir ev yuva değildir. Yuva olamaz yani. O duyguyu hissedemezsiniz. Evde bir kedinin olması, bir köpeğin olması çok büyük mutluluktur. Çok büyük huzurdur. Eve denge getirir. Yani doğal bir denge getirir eve. Şimdi bu çok güzel bir duygu. Ancak bunun için de insanların hazır olabilmeleri gerekiyor arkadaşlar. Tamam, yavru geldi. Yavruyu nasıl seçeceğimizi anlattık. Yavruya nasıl sahip çıkacağımızı anlattık. Yavru almak için hazır mısınız dedik ya. Peki bu yavrunun beslenmesiyle ilgili, gelişimiyle ilgili bir araştırma yaptınız mı? Önceden bu konuda çok iyi bilgilenmiş olmanız gerekiyor. Yavrunun aşı takvimi, bakın aşı takvimini çok iyi biliyor olmanız gerekiyor. Yavrunun hangi koşullarda saklanması gerektiği, hangi hijyen şartlarına uyulması gerektiği, evinizin nasıl dezenfekte edilip steril hale getirilmesi gerektiği, aşıları tamamlanana kadar köpeğin dışarıya çıkartılıp her ortamda gezdirilmemesi gerektiği, bağışıklık mekanizmasının oturana kadar, yani aşı vuruldu, aşı vuruldu, ben aşıyı yaptırdım, yarın çıkayım parka gideyim yok biliyorsunuz. Yani aşıdan sonra en az 21 gün aşı antikorlarının gelişmesinin beklenmesi gerektiği, tüm aşıları tamamlandıktan sonra dışarıya çıkartılması gerektiği, bunları araştırmanız gerekiyor. Yeni yasayı iyi bilmeniz gerekiyor. Yeni yasada çok derinlikler var. Köpeğinizi Tarım Bakanlığı'na kaydettirmekten tutun da, eğer tabii kayıtsız köpek alıyorsanız, bizim gibi profesyonel çiftliklerden alıyorsanız zaten Tarım Bakanlığı'na kayıtlı köpekler alıyorsunuz. Arkadaşlar, köpeğinizi bakanlığa kaydettirmekten tutun da parkta gezdirme şartlarına kadar öğrenmeniz gerekiyor, bilmeniz gerekiyor. Artık yeni yasadan sonra köpek beslemek ciddi araştırma, okuma ve bilinç gerektiren bir şey. Yasayı bilerek besleyin. Tek ricam şu, bakın, ya ben çok hevesliyim, çok istiyorum bir köpeğim olsun diyerek gidip köpek almayın arkadaşlar. Önce bütün bu koşulları gözden geçirin. Ve bak, alınan köpeklerde size örnek vereyim. Mesela biz Urla'dayız. Urla sıcak bir memleket. Senede en az 2-3 kişi diyor ki ben yurt dışından Saint Bernard getirdim. Çok güzeldi. Yumuş yumuştu yavruyken. Getirdim ancak bu buraya dayanamıyor. Biz size sahiplendirsek, size bıraksak çiftliği olur mu? Biz alamıyoruz tabii. Yani sonuçta biz de Urla'dayız. Bizim burası da sıcak. İklim koşulları çok önemli arkadaşlar. Yaşam koşulları çok önemli köpeğin. Köpeğin genetik taşıdığı ırksal özellikleri çok önemli. Bunun sizle uyumlu olması gerekiyor. Yani 60 yaş civarında bir aile Belçika Malinois almamalı. Örnek veriyorum mesela. Niye? Çünkü çok enerjik bir köpek. Yani onun enerjisini atabilmeniz için sizin de dinamik olmanız gerekiyor. Ya da Çok zamanı olmayan, zamanı az olan, günde köpeğe maksimum yarım saat 45 dakika zaman ayırabilecek aileler hiperaktif, av köpeği soylu ırkları almamalı. Anladınız mı demek istediğimi? Yani köpeği seçerken lütfen rica ediyorum. Aa, bu çok güzel görünüyor. Rengi de çok güzelmiş. Genelde bizim Türkiye'de köpek alımı öyle yapılır. Yani bir ırkta bile karar verenler renk takıntısıyla hareket ederler. Bakın, belirleyici olan renk değildir. Belirleyici olan iklim koşulları, sizin yaşam koşullarınız, köpeğin genetik taşıdığı özelliklerin sizle uyumu. Bu üç şey çok belirleyici ve sizin de psikolojik olarak bütün bir aile, evde yaşayan bütün insanların buna hazır olması gerekiyor. Eğer bu kurallara dikkat ederseniz hayatınızın en mutlu döneminde en mutlu köpeğinizi almış olursunuz. Köpekleri de terk etmemiş olur aileler. Lütfen ricam bu. O yüzden bu soruyu sordum, bu videoyu çektim. Acaba köpek almaya hazır mısınız? Bakın, bu çok önemli bir soru. Yani şimdi ben mesela köpeksiz yaşayamam. Kedisiz yaşayamam. Çünkü niye? Benim yaşam tarzımı çok seviyorum. Bütün hayatım buna göre organize olmuş durumda. Yani o canlı sizin evinize geldiğinde bakın o canlıya evinizde onun yaşamına uygun alan hazırlamanız gerekiyor. Yani siz köpeği insan gibi düşünüp kendi yaşamınızdan hiç taviz vermeden onu oraya uydurma mücadelesine girerseniz bu olmaz. Köpeği de mutsuz edersiniz, kendinizi de mutsuz edersiniz. O yüzden köpekler köpek gibi yaşayabilecekleri ortama gelmeleri gerekiyor ve duygusal anlamda siz de mutluluklarını, hislerini paylaşabilmeleri gerekiyor. Bunun için sizin de buna hazır olmanız lazım. Yani sevgi emek ister arkadaşlar. Yani hayvanları seviyorsanız onlara da emek vereceğinizi bilerek almanız gerekiyor. Emek vermeden olmaz. Yani öyle hazır bir şey yok. Oyuncak aldım, peluş oyuncak getirdim vitrine koydum. Heykel aldım, vitrine koydum. Otomatik ev temizleme robotu aldım. Uzaktan kumandaya basıyorum, çalışıyor. Televizyonun uzaktan kumandasına basıyorum, çalışıyor. Evet arkadaşlar, nedir? Canlılar beyaz eşya değildir. Kediler ve köpekler canlıdır. O yüzden uzaktan kumandaları yoktur. Emek vermeden de onlara istediklerinizi yaptıramazsınız arkadaşlar. İşin kolayına da kaçmamak lazım. Köpeklerinizi ne kadar eğitime gönderirseniz gönderin, o eğitimlere siz katılmazsanız, eğitimde öğretilenleri siz öğrenip köpeğinizle uygulamazsanız köpeğiniz eğitimli olur ancak siz o eğitimi kullanmayı bilmiyor olursunuz. Uzaktan kumandayla bazı şeyler olmuyor. Yani canlılar da olmuyor. O yüzden onların canlı olduğunu, kendi psikolojileri olduğunu, hisleri olduğunu, mutlu olduklarını, üzüldüklerini bilin. Lütfen hayvanları da üzmeyin, kendinizi de yormayın. Hazırsanız köpek alın.
Bunu kulağınızda küpe edinin arkadaşlar. Guardia Turca'dan sevgilerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.